Geliyor komşu diyor ki ya benim evime sahip çıkıyor falan. Olur mu öyle şey diyor canım, saçmalama. Bu kadar olur mu falan. Yok dedi ya, benim ev onunmuş falan. Benden kira istiyor. Ya ne diyorsun sen? Şaka gibi geldi. Dalga geçiyor gibi düşündük. Biz dedik ki bu kadar da olmaz. Sonra adam çıktı geldi bir gün. Beni evden çıkartıyor dedi. Ne diyorsun sen dedim ya. Sen nasıl evden? Kiracı seni evden mi çıkartıyor? Hem kirayı ödemiyor. Hem ev benim diyor. Hem üst kattaki evde benim diyor. Komşuların hiçbirisi de bunu istemiyor. Biz de adamdan illallah ettik. Bir de ev sahibini evinden mi çıkartıyor? Ha dedi ya, evden çıkartıyor. Olmaz öyle şey falan. Neyse. Bir akşam bir komşularla diyoruz ki buna bir çare bulmak lazım falan ama elimizden bir şey gelmiyor. Şeddat bir herif. Bir akşam baktık. Abi kiracı ev sahibinin ailesini öldürmüş.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler ve dahi ibret alınabilecek hadiselerden hakkıyla ibret alabilenler. Erenlerle kafiyeli olsun diye alabilenler demiş değilim. Çünkü mevzu mühim. Erenler. İnsan bir hayatı yaşıyor. O hayatın içerisinde enteresan olaylarla karşılaşıyor, enteresan insanlarla karşılaşıyor, enteresan meselelerle karşılaşıyor. Duyuyor, okuyor. Bu meselelerin hepsi birden aslında insana bir şey anlatıyor. Fakat o anlatılanı duyabilmek için insanın kulak sahibi olması lazım. Yaşananı görebilmek için insanın göz sahibi olması lazım. Fark ettiğini faydaya, ebedi alem için bir faydadan bahsediyorum, dönüştürebilmesi için insanın kalp sahibi olması lazım. Aldığı ibretin hakkını verebilmesi için insanın irade sahibi olması, kendine söz geçirmek manasına irade ediyorum. İrade sahibi olabilmesi lazım. Şimdi bütün bunların hepsi birden de tek başlık altında toplanabilir, nasiptir. Yanında öyle bir hadise yaşanıyor ki dönüp böyle kafayı çevirip bir baksan, gözle baksan ama, duysan ama kulakla, hissetsen ama kalbinde, sonra da hakkını versen hem dünyanın daha güzel bir yer olacaktır, hem ahiretin daha güzel bir yer olacaktır. Ama o sıra sen başka bir yere bakıyorsan, gündeminde başka bir şey varsa, kalbinde başka bir şey varsa, kulakların başka bir şeyi zevk ediyorsa, ne duyarsın, ne görürsün, ne hissedersin, ne fark edersin, ne onun ibretamiz bir hadise olduğunu bilirsin, ne hakkını verirsin. Bütün bunlar da nasip meselesi. Bazen bazı insanlar bir şey yaşarlar, kendileri hakkıyla ibret almışlar mıdır tartışılır ama tutup o meseleyi bir başkasına aktarırlar. Dinleyenlerden birisi ondan ibret alıverir.
Yani bir yangın var. Yangını sen gördün ama ciğerin parçalanmadı. Döndün birisine, ya geçen gün bir yangın, adam başlar ağlamaya, yıkılır falan filan. O yangının sebebini düşünür, o yangında yananı düşünür. Bir daha yangın çıkmaması için ne yapılması gerektiğini düşünür falan. Orada değildir ama oradakinden daha fazla bu işten nasip. Hazreti Mevlana Yusuf Aleyhisselam hani gömleğini veriyor. Babama götürün diye. Götürün gözlerine sürün. Gözleri umulur ki açılır diyor. Gömleği getiriyorlar. Daha gömleği getiren adam yola çıktığı vakit Hazreti Yakup diyor ki Yusuf'un kokusunu alıyorum. Sen o eski rahatsızlığın üzerinesin sen. Hala mı Yusuf? Hala mı Yusuf'un kokusu filan. Bakın gömlek Yusuf Aleyhisselam'dan emanetçinin eline verildiği anda yüzlerce kilometre ötedeki Hazreti Yakup diyor ki Yusuf'umun kokusunu alıyorum. Getirip gözlerine sürüyorlar, gözleri açılıyor. Bir de gömleği taşıyan var. Gömleği taşıyanın gözleri açılmıyor. Gömleği taşıyan taşıdığı gömlekten Yusuf kokusu almıyor. Nasip derken bundan bahsediyor. O kokuyu alabilmek, o gözü açabilmek nasip meselesi. Bütün bunları niye anlatıyorsun Serdar Tuncer? Bir hadiseye şahit oldum. Şahit olduğum hadiseyi ne kadar ben ibret aldım bilmiyorum ama dedim ki ben bunu biri bir günde anlatayım. Belki benden ziyade bir ibret alan çıkar. Bir telefon da bunun bahanesi oldu. O telefonu da en sonunda söyleyeceğim. Bir davet oldu. Dedim ki bunu mutlaka anlatmalıyım. Onu da söylemeliyim. Onu daha sonra söyleyeceğim. Mahallede birkaç sene evvel bir yeni komşu taşındı. İki katlı bir ev. Alt kata kiracı olarak geldi. Yerleşti. Bizim komşular pek istemedik onu. Hani onun gelip de orada bizim mahallede yaşamasını çok istemedik. Ev sahibi de biraz mecbur kaldığı için kiraya verdi. Kabul etti. Yani arada karşılaşıyoruz. Yani tavırları çok bizim hoşumuza gidecek tavırlar değil. Merhabalaşıyoruz ama öylesine merhabalaşıyoruz. Bakıyoruz fakat bakışlarında böyle bizi rahatsız eden bir şey var. Ne bileyim ya hani ne işi var bu adamın mahallede? O durumdayız. Sonra taşındıktan bir müddet sonra duyduk kira vermemeye başlamış. Ev sahibiyle böyle cedelleşmeye başladılar. Kirayı verirdin, vermezdin falandı filandı. İş hukuki süreçler, şunlar bunlar, ev sahibi bir taraftan uğraşıyor. Biz rahatsız mevzudan. Adam en son demesin mi? Ha, bura benim. Ya nasıl senin arkadaş, buraya sen kiracı olarak geldin. Biz biliyoruz bu kadar bu işin şahidi var falan filan. Dedi ki burası benim. Ev sahibi senin değildi, benimdi, evraktı, kürekti falandı filandı. Anlatmaya çalışırken, sen burada kira falan demeye çalışırken adam çıktı dedi ki senin oturduğun ev de benim.
Ya anlatıyor şimdi, geliyor komşu diyor ki ya benim evime sahip çıkıyor falan. Olur mu öyle şey diyor canım, saçmalama. Bu kadar olur mu falan. Yok dedi ya, benim ev onunmuş falan. Benden kira istiyor. Ya ne diyorsun sen? Şaka gibi geldi. Dalga geçiyor gibi düşündük. Biz dedik ki bu kadar da olmaz. Sonra adam çıktı geldi bir gün. Beni evden çıkartıyor dedi. Ne diyorsun sen dedim ya. Sen nasıl evden? Kiracı seni evden mi çıkartıyor? Hem kirayı ödemiyor. Hem ev benim diyor. Hem üst kattaki evde benim diyor. Komşuların hiçbirisi de bunu istemiyor. Biz de adamdan illallah ettik. Bir de ev sahibini evinden mi çıkartıyor? Ha dedi ya, evden çıkartıyor. Olmaz öyle şey falan. Neyse. Bir akşam bir komşularla diyoruz ki buna bir çare bulmak lazım falan ama elimizden bir şey gelmiyor. Şeddat bir herif. Bir akşam baktık. Abi kiracı ev sahibinin ailesini öldürmüş. Öldürüyor. Çekmiş, onu vurmuş, öbürünü kesmiş, berikini ortalık kan gölü falan, mahalle karıştı. Bu adam nasıl böyle bir şey yapar? Biz de komşular toplandık falan. Aramızda konuşuyoruz. Komşulardan birisi dedi ki, bundan sonra dedi bu adamın marketinden ben alışveriş yapmam dedi. Adam bu sıra öbür kalan çocukları falan öldürüyor. Marketinden alışveriş yapmam dedi. Bir baktım böyle yüzüne. Lan adam öldü. Oğlum bir şey yapmamız lazım lan. Marketinden alışveriş yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak? Öbürü dedi ki ya bir yürüyüş yapalım. Nerede? Sitenin öbür ucunda yürüyüş yapalım. Gitti birkaç tane sitenin öbür ucunda yürüyüş yapıyor falan. Böyle birini istemiyoruz mahallemizde. Bizim sitemize yakışmıyor bu adam falan. Yürüyüş yapıyorlar. Pankartlar açıyor falan. Öbürü de ben bunu sosyal medyada paylaşmam lazım. Dünyanın haberi olsun. Sosyal medyada paylaş. Bu arada da kiracı ev sahibini öldürmeye devam ediyor. Ben bir şey yaptım, öbürü bir şey yaptı, beriki bir şey yaptı. Adam bu arada öldürmeye devam ediyor ev sahibinin ailesini falan filan. İşin içinden çıkamadık, ne yapsak, ne etsek, nasıl falan. Döndü yan komşuyu da öldürmeye başladı. Komşunun bahçesinde birini öldürüyor falan. Biz hala konuşuyoruz falan. Böyle bir hadise. Şimdi hadise tanıdık geldi değil mi? Hadisenin neresinden itibaren Gazze'den bahsettiğimi kim fark etti bilmiyorum. Benim böyle bir komşum yok. Bizim sitede böyle bir olay yaşanmadı. Ama Gazze'de yaşanan hadise ve Gazze'de yaşanan hadiseye Müslümanlar başta olmak üzere yeryüzünün verdiği tepki aynen budur işte. Başka bir şey değil. Adam orada benim kardeşlerimi, ya Müslüman değilseniz insanları doğuruyor, öldürüyor, kesiyor, sürgün ediyor filan. Konuşuyoruz abiciğim. Yürüyüş yapıyoruz. Boykot yapıyoruz. Yaptığımız boykotun hangi firmaya ne kadar zarar verdiğine dair haber yapıyoruz. Şimdi bunları yapmayalım manasına söylemiyorum. Ama biz bunları yaptık diye bir şey değişmiyor. Bir şey fark etmiyor. El an yanı başımızda bir cinayet işleniyor. Bak, bir devletin misafiriyken Hamas'ın başındaki zat, Allah şehadetini kabul etsin, bir suikaste kurban gidiyor. Yani şu demin anlattığım absürt misal aynı ile bütün dünyanın gözü önünde yaşanıyor.
Telefon geldi. Üniversiteden bir kardeşim arıyor. Hocam dedi, bir Filistin programı yapacağız. Konuşmacı olarak gelir misiniz? Gelmem kardeşim. Niye dedi? Filistin için konuşmanın ayıp bir şey olduğunu düşünüyorum ben dedi. Neden dedi? Ya bu olay ilk başladığı vakit Filistin'den bahsetmemek, Filistin'i konuşmamak ayıptı. Ama hala insanlar öldürülmeye devam ederken insan konuşuyorsa bir büyük ayıp işliyordur. Artık konuşmak neyin nesi yani? Konuşmak neyin çaresi? Konuşmak neyin devası? Konuşmak oradaki insanların ne işine yarıyor? Konuşmak öldürülen bebelerin ölmesine mani oluyor mu? Boykot cinayete engel oluyor mu? Bir yaptığımız yürüyüşler falan filan sürgünlere mani oluyor mu? Açlıktan ölümlere engel oluyor mu? Ayıp bir şey Filistin'i konuşmak. Bazen diyorlar ki hocam niye bir şey paylaşmıyor? Ne yapacağım paylaşıp? Vicdanımı mı rahatlatacağım? Hah, bugün de Filistin için bir şey yaptık. Ne yaptın? Tweet attım. Sen ne yaptın? Story paylaştım. Sen ne yaptın? Post attım, like'ladım. Eline ne geçti? Filistin için bir şey mi yapmış oldun? Filistin için yapılan şey bundan mı ibaret olmalı? Ama elimden bu geliyor. Ya bu da saygıya değer, bu da muteber. Hani hiçbir şey yapmayalım manasına söylemiyorum. Herkes bir şeyler yapsın ama yaptığımız şeyin Filistin'in işine yaramadığının farkına varalım. Ya da yapılması gereken şeyin tweet atmaktan, boykot etmekten, likelamaktan, gündeme taşımaya çalışmaktan filan çok öte bir şey olduğunu fark edelim. Bazen insan küçük tepki gösterir de bir meseleye, o gösterdiği küçük tepkiden dolayı kendisini rahatlatır, üstüne düşeni yaptığını zanneder. Asıl yapması gerektiğini ihmal eder bu arada. Oyalanmış olur yani. Konuşarak oyalanmış olur. O içeceği içmeyerek oyalanmış olur. Bu arada insanlar ölür. Sen kola içmezsin, orada çocuklar ölür. Sen o kafeye gitmezsin, orada insanlar katledilir. Sen tweet atarsın, orada insanlar açlıktan ölür. Sen dedim ki beni çağırmayın. Bir başkası gelsin konuşmaya. Yani bu olay başladığı vakit bir insan ölse, zannediyorum ki ahirette Filistin için ne yaptın deseler, konuştum dese bir şey yapmış olurdu. Ama şimdiki süreçte bir Müslüman ölse, Filistin için ne yaptın deseler, konuştum dese cezasını katmerlerler. Konuştun öyle mi? Konuştum. Yazıklar olsun sana. Vaziyet buraya geldi. Erenler, ibret alabilenler. Şimdi sitedeki mevzudan ben bir ibret alamadım. Ben hakkını veremedim o hadise.
Paylaşayım dedim, belki sizden bir ibret alan, bir işin içinden çıkan, bir ne yapılması gerektiğini bilen, bir fark eden olur. Ha bir taraf diyor ki ya Allah böyle dilemeseydi böyle olmazdı. Bir taraf mütevekkil. Bir taraf diyor ki Allah dilerse bu iş hallolur. Ümit var. Bak umudumuzu kesmiş değiliz. Bir tarafın diyor ki elbette vaat edilen bir gün gerçekleşecek. Onların arz-ı mev'ud beklentisi gerçekleşmeyecek ama arz-ı mev'udu bekleyenlere Allah'ın vaat ettiği o akıbet bir gün gerçekleşecek. Bunların bir kısmı teselli, bir kısmı niyaz, bir kısmı umut filan. Ama artık iş öyle bir noktaya geldi ki konuşmak ayıp. O zaman niye konuşuyorsun? Konuşmanın ayıp olduğunu da konuşmadan başka bir şekilde ifade edebilmek keşke mümkün olsaydı da konuşmasaydık. Ama bu süreç böyle devam ederse emin olun artık şöyle diyeceğiz. Mesela orada bunlar yaşanırken nefes almak ayıp. Ticaret yapmak ayıp. Çocuğuna sarılmak ayıp. Yemek yemek ayıp. Ayıplar büyüyerek devam edecek. Hak katında da ayıp, kul ölçeğinde de ayıp. Allah sonumuzu hayretsin. İbret almak bile ayıp ya. Çünkü ibret almak, o aldığın ibretin hakkını vermeye icap ettirir. Bizde o da yok. O da yok. Allah Kudüs'ün hep söylediğim asil ve mazlum çocuklarının yardımcısı olsun. Tevekküllerini artırsın, kuvvetlerini artırsın, dirayetlerini artırsın, sabırlarını artırsın. Ve ümmeti Muhammed'in bir ferdi olarak içine düştüğümüz şu zilletten de Mevla inayet buyursun da bize hesap sormasın. Şu halimizi bir geçe tabi tutsun bir vesileyle. Rahmandır, Rahim'dir, Gafurdur, Settar'dır. Örtsün, gizlesin, saklasın. Bizim kendimizden saklayamadığımız büyük ayıbımızı Mevla bizden saklasın, meleklerinden saklasın, gazabından saklasın. Allah sonumuzu hayretsin. Eyvallah.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.